Bu kız belki de dünyanın en acımasız insanlarından biriydi. Yaklaşık 10 dakika içinde kendini bir uçağın içinde buldu. Oysa sadece birkaç saat önce önünde duran büyük nakliye uçağına binmeye hazırlanıyordu. Uçağa binmeden hemen önce kabinin altında bir arıza tespit edilmişti. Hattın hareket ettiği belirlenmişti. Ancak kız bunu umursamadan uçağa bindi. Uçağa bindiğinde kabinde koltuk olmadığı söylendi. Kız belgelerini çıkarıp bu uçağa gönderildiğini belirtti. Kaptan belgeleri inceledikten sonra ona uçaktaki yerini gösterdi. Başka çaresi yoktu. Elindeki çantayı uçaktaki görevlilerden birine teslim etti. Uçaktakilerden kimse bilmiyordu ama aslında o çantanın içinde yeni doğmuş bir çocuk vardı ve bu görevli de çocuğun babasıydı. Her ikisi de artık uçmaya hazırdı. Çünkü bulundukları bölgede bir savaş vardı ve oradan ayrılmaları gerekiyordu. Kısa bir sohbetin ardından kız yerine geçti. Ancak burası çok dardı. Kız sinirlense de bir süre sonra sakinleşmeyi başardı. Uçak hemen bulutların üstüne çıktı ve dışarıda hava çok kötüydü. Kız dışarı baktığında uçan yaratıklar gördü ve durumu hemen ekibe bildirdi. Fakat ekiptekiler ona güldü. Kulübesinde oturduğu sırada bir anda kapının kolu koptu. Kapağı açmaya çalışırken elini kesti. Bu kabinden çıkabilmek için uçağın inmesini beklemekten başka çaresi yoktu. Neyse ki sonunda kendini rahatlatmayı başarmıştı. Fakat tam o sırada bulutların arasında bir düşman uçağı belirdi. Kız bunu hemen rapor etti. O anda bir yaratık kabinin kapağını açtı. Kız bir süre yaratıkla mücadele etti ve daha sonra kapağı kapatmayı nihayet başardı. Silahını aradığı sırada kabinin kapağını parmağıyla tutmayı denedi. Silahını bulduğu sırada yaratık hala kapağı zorluyordu. Bu yüzden kızın parmağı kırıldı. Fakat o güçlü bir kızdı. Bu yüzden acıya dayandı. Gücünü toplayıp yaratığa ateş etti. Canavar gitmişti ve kız şimdilik güvende görünüyordu. Fakat parmakları hiç de iyi görünmüyordu. Bu yüzden bir bandajla elini sardı. Daha sonra kaptan kızı aradı ve ikisi kulaklıkla konuşmaya başladılar. Kaptan ona uçağa neden bir bebek getirdiğini sordu. Fakat kız bunu kabul etmedi. Kız kurallara uymadığı için kaptan kabinin kapağını açmayı denedi. Kız mücadele ederken uzakta bir düşman uçağı daha görüldü. Devamı Part 2'de.